Bir ziyaret haberi daha, bir hasta ziyareti. Kartepe Belediye Başkanı Şükrü KARABALIK geçirdiği menisküs ameliyatı sonrası tedavisi süren AK Parti Kartepe İlçe Seçim Koordinasyon Merkezi Başkanı Muharrem Top'a geçmiş olsun ziyaretinde bulundu.
Uzun süredir menisküs sorunu yaşayan ve doktorların ısrarı sonrası operasyon geçiren AK Parti Kartepe İlçe SKM Başkanı Muharrem Top'un tedavisi Acıbadem Hastanesi'nde devam ediyor.
2 saat, 2 saat 5 saat. Allah bunu geçmiş etsin. Çapraz badem menisküs aldı.
Muharrem Top'u hasta yatağında ziyaret eden Kartepe Belediye Başkanı Şükrü KARABALIK da geçmiş olsun dileklerinde bulundu.
Bayağı zorlu. Biliyorsun, teşekkür ederiz. Ya bu fırsat zaten bir istirahat
Belediye Başkanı Şükrü Karabalık'ın ziyaretinden mutluluk duyduğunu belirten Top, en kısa zamanda çalışmalara devam edeceğini belirtti.
Bastonla bir şey de var. Esra senin?
Bedriye.
Bedriye babaannesinin. Senin babaannen değil mi?
Ziyarette Başkan KARABALIK'sa her şeyin başı sağlıktır diyerek Allah'tan acil şifa dileklerinde bulundu.
Acele etme. Ama burası çok kalabalık olmasın. Bir kişi kalmıyor.